Herkese iyi günler diliyorum. Bugün çocuklarda bulantıdan bahsedeceğim. Bulantı gerek çocukluk çağında gerekse yetişkinlerde çok sık görülen bir şikayet. Genellikle tek başına bulunmuyor fakat tek başına bulunduğunda etiyoloji biraz değişebiliyor. Ondan kısaca bahsedeceğim. Dediğim gibi çocuklarda çok sık görülen bir şikayet. Bunu aslında iki kısımda değerlendirirsek daha iyi olur. Bir akut bulantı diyelim. Yani yeni başlangıçlı bir bulantı ya da başlangıcından itibaren geçen süre 14 günü geçmemiş. Artı kronik bulantı, 14 günden uzun süren bulantı. Bir de üçüncü bir şey de vardı. Onu bulantı kategorisi de var ama onu kronik bulantı altında da alabiliriz. Tekrarlayıcı bulantılar şeklinde. Onu kronik bulantı altında alırız ama o konuda bir detaya girmeyeceğiz. Şimdi en çok gördüğümüz bulantı şekli akut bulantı. Yani başlangıcı belli olan 14 günden kısa süren bulantılar. Toplumda en sık görülen bulantı tipi de bu açıkçası. Neredeyse vakaların %90-95'inden belki fazlası akut bulantı tarzında ve en sık nedenlerde aslında gastrointestinal sistemi ilgilendiren olaylar. Genellikle burada biz enfeksiyonları görüyoruz, gıda zehirlenmelerini, ilaçları görüyoruz. Aslında patofizyolojik açıdan, yani nedensel açıdan bakıldığında gastrointestinal sistemde gerilmeye yol açan bir tıkanıklık ya da mide ya da bağırsakların boşalımını etkileyen bir olay. Bunları biz çeşitli nedenlerle görebiliyoruz. Örneğin stazları, enfeksiyonlar seyrinde daha çok görüyoruz ya da tıkayıcı lezyonlarda görebiliyoruz. Bu çoğunlukla nadir gastrointestinal nedenler ama gastrointestinal sistemi etkileyen infeksiyon, reflü, radyoterapi ya da ilaç, kemoterapi alan veya diğer ilaçlarda da olabiliyor tabii ki. Şurada gördüğümüz gibi bazı ilaçlarda gastrointestinal sistemde toksinlerin de etkisi olabiliyor. Gastrointestinal sistemdeki alıcı dediğimiz, yani reseptörleri etkileyen olaylar bulantıyı uyarabiliyor. Bunlar periferik yollarda olan gastrointestinal sistemindeki yolaklar diyelim. O yolakların etkilenmesi sonrasında da kusma, bulantı ve kusma merkezi uyarılıyor. Bulantı olabiliyor, kusma eşlik edebiliyor bazen. Onun dışında aslında kalan nedenler ise daha çok merkezi etkileyen, yani gastrointestinal sistemi etkilemeyen nedenler. Biz daha çok kronik nedenleri buralarda daha çok görüyoruz. En sık nedenler bunlar diye konuşmuştuk. Bu gastrointestinal sistemde bulantı Sadece bulantı şeklinde daha nadir görüyoruz nedensel açıdan. Daha çok bunlara eşlik eden bulguları görüyoruz. Yani ne olur? Çok fazla salya akması, yutkunma hissi, nahoş bir yüz ifadesi bunlarda görebiliyoruz. Böyle olaylar, böyle bir klinik bulgu varsa dışarıdan bakıldığında bunlar gastrointestinal sistemi etkileyen olaylardır. Daha çok akut bulantı çeşitlerinde gözükür ve tanısı nispeten daha kolaydır. Tedavi yaklaşımları genellikle standarttır veya tetkik yapacaksanız ona göre tetkik yaparsınız ve ona göre takibini planlar, tedavisini planlarsınız. Genellikle bir bulantı birkaç gün içerisinde geçecektir. Eşlik eden bulantı ya eşlik eden kusma, ishal gibi şikayetler varsa ki enfeksiyonların seyrinde sık olduğunu söylemiştik. Bunlar da maksimum 5-7 gün içerisinde geçecek. Maksimum 14 güne kadar da uzayabiliyor. Bunlar akut bulantı nedenleri ve daha çok bu tür tabii çocuklarımızı yetişkinler de dahil olmak üzere pediatri kliniklerinde veya acillerde görüyoruz. Eğer bulantı uzamışsa diğer nedenleri daha çok aslına bakarsanız görüyoruz uzamış bulantıda. Örneğin kullanılan başka ilaçlar, metabolizmayı ilgilendiren olaylar, bakteriyel toksinler uzamış bulantıya yol açabilmekte. Bunlar daha çok merkezi sinir sistemini etkiliyor. Merkezi alanları etkiliyor. Hareket bozuklukları daha çok tekrarlayan bulantılarda görüyoruz ki bu iç kulağı etkileyen olaylarda daha çok görüyoruz. Burada kulak burun boğaz doktorlarına yönlendiriliyor bulantısı olan çocuklar. Bu hareket dediğimiz örneğin bir taşıt tutması, gemi tutması gibi olaylar bulantıya, hatta bunlar da kusmaya da yol açabiliyor. Burada daha çok kulak burun boğaz hekimlerinin rolü oluyor tabii ki. Bunun yanında da çeşitli duyusal olaylar, yani heyecanlanma, korku, aşırı sevinme, kaygılar ana merkezi etkileyebiliyor. Bunun yanında tabii ki intrakraniyal, yani beyni ilgilendiren enfeksiyonlar, kafa içi basıncına yol açan çeşitli yapısal ya da tümöral olaylarda bulantı ve kusmayla sonuçlanabiliyor. Bu kısımdakiler uzamış kronik bulantıya daha çok yol açıyor açıkçası. Uzamış bulantıyı gördüğümüzde biz bu bulantıya eşlik eden bulgular var mı diye bakıyoruz, sorguluyoruz. Eğer bunlar var ise ona göre değerlendirme değişiyor. Ancak bulantı dominant, yani ana sorun fakat başka sorun eşlik etmiyorsa buradaki sorunun psikosomatik olma, yani fonksiyonel olma ihtimali çok daha yüksek. Bu gruplar fonksiyonel gastrointestinal bozukluklar altında incelenir genelde ve alt gruplar olarak da fonksiyonel bulantı, fonksiyonel dispepsi ya da uydurma tarzı gruplar da buraya girmektedir.
Eğer ki uzamış bulantısı, yani 14 günden uzun süren bulantısı olan bir çocuğumuz olursa bunların gastroenteroloji kliniklerine başvurması daha uygun gibi gözüküyor. Eğer akut bulantıysa zaten genellikle pediatri veya acilde görülüp tedavisi planlanıp birkaç gün içinde geriliyor demiştik. Ama bu eğer 14 günden fazla sürüyorsa veya sürmüşse o zaman gastroenteroloji kliniklerine başvurmakta fayda var. Burada öykü ayrıntılı değerlendirilir. Anne ve babanın gözlemleri, hatta mesela okula gidiyorsa veya evde başka bir kişi çocuğa bakıyorsa onların gözlemleri bulantının organik mi veya başka bir nedenden mi kaynaklanıyor? Bu konuda hekime oldukça yardımcı olacaktır. Eğer bulantıya eşlik eden aralıklı kusmalar, karın ağrıları varsa burada organik bir neden araştırılabilir. Genellikle biz basit tarama testleri, kan testleri, iltihap testleri, biyokimyasal analizler, eğer dışkı ile ilgili sorunlar varsa dışkıda parazit, ağrı eşlik ediyorsa ultrason istiyoruz. Burada bir patoloji, yani bir hastalık, bir sorun saptarsak o yönde tedavi ediyoruz ama genellikle burada bir sıkıntı saptadığımızı söylememiz zor ki çoğunluğu da psikosomatik hastalıklara girmekte. Eğer karın ağrısı, özellikle üst karın ağrısı, yani mide bölgesinde bir ağrı varsa o zaman endoskopi tartışılabilir. Yani bir endoskopi yapıp midede bir sıkıntı mı var, mide boşalımını etkilen bir olay mı var diye bakılabilir. Ama eğer ki mide ağrısı, mide yanması ön planda değilse ya da daha hafifse o zaman endoskopi öncesi belki bir mide ilacı, bulantı ilaçları deneyebiliyoruz. Eğer hiç mide yanması ağrısı yok da bulantı çok ön planda bir sorun olarak karşımıza çıkıyorsa burada psikiyatrlardan ya da psikologlardan yardım istiyoruz. Çünkü bunların çoğunluğu psikosomatik dediğimiz fonksiyonel bulantı, fonksiyonel dispepsi gibi alanlara girmekte. Çünkü burada özellikle kaygı, heyecan, aşırı sevinç vesaire gibi kişinin moodunu etkileyen olaylar çok ön planda oluyor. Aile öyküsüne girildiğinde ailede %50-70 oranında da kaygı veya kişilikle ilgili sorunlar olduğunu, ilaç kullanıldığını görüyoruz. Bu durumda biz psikiyatrlardan veya psikologlardan yardım istiyoruz. Onların değerlendirmesinde eğer bir sonuç alınamaz veya psikiyatr olayın bir psikosomatik hastalık olmadığını söylüyorsa o zaman yeniden değerlendirip endoskopi yapabiliyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.